sapan bir setup kurmak zorunda kaldık. Yine çok güzel videolar gelmeye devam edecek. Yeni videolar için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Diyarbakır'da 0 TL gibi böyle bir sürü video da gelecek. Bugün ne yapıyoruz? Geçen gün Tepki Koli'nin Eye Tracker yani göz takip cihazıyla yaptığı videoyu izledim. Hemen Burak'ı aradım. Burak dedim bu cihazı bana vermen lazım. Çünkü Türkiye'de bu cihaz yoktu. Burak bir şekilde bunu bulmuş. Herhalde yurt dışından getirmiş. Ne yaptık? Biz de cihazı aldık. Bu cihaz inanılmaz teknoloji harikası bir cihaz. Mouse'u kullanmadan gözünüzle bilgisayardaki bütün işlemleri yapabilmenizi sağlıyor. Ee, şimdi önce biraz cihazı size göstereceğim. Daha cihazı sonra biliyoruz, da... buraları Evet, yazdım boşluk. Sen şatır oyunları değil mi? O da Ay olayı çok yakın. Ne severim bak bir daha. Bu çok tehlikeli bir video ya. mu bilmiyorum. Videolarımıza geçiyoruz. Evet, zor başlangıçlar. Bu videoyu tepki de görmüştüm. Ben insanlarla konuşurken e, göz kontağı kurmayı severim. Bak bir de arkada kedi var mesela. Kediye bakıyorum. <laughs> Aa şey 50 dolardan donation gelmiş. <laughs> arkada evet kapı kolu var. o kedi geldi. Hoş geldin kedi. o kedi zorluyor olayı. Bu çok, kedi, kedi çok zorluyor şey olayı ama. çok yakın. Aa <gülüyor> Evet. <gülüyor> ba aya ayağa da bakmamam lazım değil mi? <laughs> o da <laughs> ayda daha... <laughs> Dikkatim dağıldı <daha> <laughs> Çanta <gülüyor> Yüzüne bakmak istiyorum ablanın yüzü yok Kadrajda yüzü yok sıkıntı o <laughs> Ben şuraya bakacağım abi ee, Yeni bir ablamız e, cosplay Deneyimlemesi yapıyor anladığım kadarıyla ee, İyi tamam kadraja kafası girdiğine göre Biraz daha işim kolaylaşacak herhalde Kılığını gösteriyor Bir kıl... <laughs> Ama şimdi her videonun başında bir insan Ama bir... şimdi şöyle bir şey var abi oraya bakıyorsun çünkü videonun tam ortasına koymuş yani öyle bir şekilde koymuş ki gerçekten oraya bakasın geliyor The 3D gibi biraz şey 3-5 boyutlu <laughs> Zorlu bir performans sergiliyoruz ablayla karşılıklı olarak ikimizde <laughs> Evet zombi done Kolyeye bakıyorum evet. Güzel. Ya şimdi konuşmak istemiyorum ama videonun ortasını... Güzel bir kolyesi varmış ablamızın. Mikrofon da aynı şekilde güzelmiş. Evet. Oh my god. Ben sol, sola bakıyorum. Aman ya Rabbim. <laughs> sağ gel iğrenç. Sağ yani iğrenç. Gibi bir taraf değil. Abi başka bir sıkıntı var yalnız. Bak şu yandaki şeyler tam ne yıllar daha kötü. Bak Allah gözüm kayıyor. Neyse videoyu tam ekran izleyin. <laughs> Birini dinlerken burnuna bakıyormuşum. Onu anlamış oldum. Evet spor, köpek. Arkada tatlı bir köpek. Bakacak hiç yerim kalmadı şu an hayatım diken üstünde. Şimdi spora olan saygımızdan dolayı bir ee... <laughs> hareketi izlemek adına Aşağı bakmam mümkün müdür hocam? Şimdi bir şey diyeceğim bak Kadının <laughs> kafasının olduğu yere bir anda poposu geliyor Yani benim burada ne gibi bir suçum olabilir? Ben köpeğe baktım Ablaya da baktım şimdi Dikkatimi de aldı her yere baktım hmm. Hmm. Şeyi kukulatası çok güzel değil mi kapşon ablanın? Hmm. Ben ne diyeyim ki? Evet Hayır Evet güzel bir e, görsel var sola aşağıdaki şeyde tabloda. İnanılmaz zor bir şeymiş. <laughs> Ohohoho, oraya yere yani bak. Ya abi çok saçma ama. Gerçekten çok saçma. Yani çok saçma bence. Çünkü ben de mesela gözüm ilk çarpacağı şey o oluyor yani. Çünkü bilerek oraya bir... bence. Hmm. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Biz bu videoyu yayınlayamayacağız ben sana söyleyeyim. Beni kesecek Merve. Aaa <laughs> madalya. <laughs> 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 ne sorunum var benim niye bakıyorum. Bu <laughs> tatlı bir kızcağızmış. Rus mu acaba? Evet. Ukraynalı da olabilir tabi bilemeyiz. Rusların genelde yüz ve göz hatları çok güzeldir bilirsiniz. Bakın burun hattı olsun, dudak hattı olsun, göz çevresi, saçları falan hep güzeldir. Jason Derulo ile Nicki Minaj'sa mümkün değil benim ya. Zaten kadrajda bakmayacak bir yer olmayacak. Bak çok eminim. <laughs> Jason ben Derulo... şu an bir şey merak ettim bunu izlerken. Gerçekten mesela sadece kadın, erkeklerin... erkekler... Peki erkeklerin hepsi gerçekten ilk oraya mı dikkat ediyor? Ya bu ciddi mi ya? Bu bir genelleme midir abi? Dur genel çete de soracağım. Cidden merak ettim. Ama kadın bence ya bence kadın erkek fark etmek sizin bir şey. Herkes evet mi yazıyor? Evet. Bilmiyorum abi çünkü ben kişiye göre. Hayır şöyle bir şey var. Ya videoda bilerek ön plana çıkarıldığı için bence bu sadece erkeklerin gözüne çarpan değil kadınların da ya bu tüm hani cinsiyet sen farklı bir şey. Neyi ön plana çıkardığınla alakalı olan bir şey. Bakmam lazım, bakmam lazım, bakmam lazım diye kendimi kodladığın anda daha sıkıntı zaten. Ya mesela ben ilk bu video şu an açıldı ya. Mesela adamın tipine baktım yani. Ne bileyim koluna baktım. Sonra işte Orkun'un bakmaması gereken yer olan bir yer olduğunu hatırladığımda baktım yani. Erkekten erkeğe göre değişir. Hayır ama gözüme çarpıyor. Çarpar. Ya çarpar. Normal. İstemsizce oluyor abla. Nereye bakmaması gerekiyor? <laughs> ya videoda <laughs> ya salak. <laughs> Göz çarpması. Bilmiyorum. Allah yanlışlıkla yayınımı kapattım bir dakika. Allah yaktı beni! <laughs> ulan ya ulan çok iyi gidiyordum ya çok iyi gidiyordum ya bütün bitti her şeyi sıfırladık şu an. Beynimde sanki antivirüs yüklemişler oraya bakmıyorum bak İlk ilk tepkim oraya bakmak değil yani. <laughs> ne kadar korkuyorum düşün işte bak bakamıyorum aaa hepsine baksın ha bak bak Nicki <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Abi yüzünü koymamış bak. Yüz yok kadının yüzünde bir yansımalı bir şey var. Bakamıyorsun ki yüzüne. Katılıyorum. Aksızın yani Bak şimdi şurada Allah aşkına nereye bakacaksın? Niye arkaya bakayım ki? Klipte olanları izliyorum. Burada yönetmen bize bir şeyler anlatmaya çalışmış. Anlatmaya çalıştığı şey de şurada ne yapayım yani ben? Nicki <laughs> var mıydı klipte ben görmedim. Oo daha neler varmış. Hmm. Abi tamamen ziniyet meselesi ya. Allah anime, yandık. Animelerde her şey o kadar gereksiz büyük yapıyorlar ki. Takeshi ne yapıyorsun Takeshi? Oha! Ne oluyor harbiden? Ben banlayacağım şimdi bir dakika be. Bizim daha zor. Normalde Instagram hesaplarına bakarken e, hiç dikkat etmemiştim özellikle baktığım bir lokasyon var mı diye. Şimdi birazdan 3 saniye sonra falan onu göreceğiz. E, Kylie'yi değil de Kendall'ı ben bir tık daha fazla beğendiğim için bence Kendall'a bakabiliriz. Aa, bak yemin ediyorum benim erkek arkadaşım diyecek ki Kylie değil Kendall'ı daha çok beğeniyorum ben kafasını keserim onun. Net bir şekilde senin kafasını keserim. Amel defterini kapatırım yani. <laughs> <laughs> ah! <Aa! gülüyor> Çok zor. <laughs> Burada da ama kendimi şey diye rahatlatıyorum. Kendi generala bakarsın hani yani. Görmediniz değil mi bir şey? Ablamı sanıyorum yüz mankeni çünkü bedeniyle ilgili pek bir yorum yapamayacağım görmediğim için. Ama... <laughs> <laughs> bir şey diyeceğim, şuraya beşinizde de oturtsam beşiniz de aynı yere bakarsınız şimdi. Ortaya karışayım biraz. Ama seçilen bizim, mesela... ben şu an ban yemekten korktuğum için birazcık hızlı geçtim arkadaşlar. Büyük ihtimalle ban yiyeceğim çünkü. Evet lere <laughs> bakıyorum şu an. Ekse ben yer miyim? Ha. Ya ama videoya bak ya. Şimdi oyunculara bakıyoruz. Bir, üç. 7 diyorum ben hocam. Baktım ne ya ben? bir şey geçmedi etraftan. Ulan özellikle baktım bildiğim için böyle şeyler olduğunu. Hadi lan oradan. Haa. Ha, hayır. <laughs> hayır bir de bak biliyorum. Özellikle biliyorum ya. Bu tip videolarda mutlaka arkadan ya goril geçiyor ya birine bir şey oluyor ama bu kadraj dışı olmuş sanki. <laughs> bu ne abi? Hayatın akışında kaçırdığınız önemli şeyler vardı. <laughs> Geçtik hocam başka bir dikkat etsin. Ne oldu yine ya? Ben ne değişti işte, 21 tane 5 saniyede? Aa ayı mıymış başta? Hayat tamam. değişmiş ki, her şey değişmiş. Ha ölü dayı bile başka bir dayı olmuş. Ben arkadaki şeyin e, askerin kıpırdadığını gördüm Hiç. o kadar. <laughs> başka hiçbir şey görmedim. <laughs> e, e, Bakacak mı? İğrenç o zaten. Belki. Özel bir sebep var mı? <laughs> Ay <Artık> iğrenç, kusacağım <laughs> ya. Ben beni rahatsız ediyor abi, iğrenç. <laughs> Goril gibi. Ne bu, goril dansı falan adamı mı? Adamı her şekilde kestim valla. Adam Adam bana dava etse kazanır şu an valla. Taciz ettim adam gözlerimle. Abi bir de şöyle bir sıkıntı var. Ay. Hem cringe oluyorum ama hem herifin babasına bakıyorum ya. Çok cringe. Orkun o kadar haklısın ki ya. <gülüyor> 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 Çok yemek. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri unutulmaz anlar. Ah, ah. <laughs> oh my god. <laughs> Kötü bir pozisyon. <laughs> Bu abiye de bakılır yani <laughs> ne diyeyim. <laughs> Oo! Süzeyim şöyle o. <laughs> Masa tenisi gerçekten dünya üzerindeki bence takip etmesi en zor oyun. Badminton da çok zor, masa tenisi daha zor. Üf, üf, Çinli gibi oynuyor iki Çinli. Dört Çinli, oh my god. <laughs> Too much. <laughs> çok, dört Çinli çok. Özellikle masa tenisi müsabakalarında Çinli üst limiti olması lazım. Bardaklara ne oluyor? Yıkıyor mu onları öyle? Kesin Hindistan burası. ya. Başka olmaz yani. Ay, tatmin oldum. Ay, rahatladım. Ay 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 rahatlama şeylerim şey oldu. Çok güzel yapıyor. <laughs> Hoşuma gitti. Bu normal hızında olamaz bu video ya. Aa. Oh, oh. oh. Bu normal hızında mı bu video ya? Ben şu an izliyorum Asli fark etmişsiniz bir kere daha aldı. Var hayatta hiçbir şey bilmeyip sadece bunu yapabilmeyi isterdim yani. Artı 18 canlı ev kazaları. Okan Bayırgen mi bu? Babasının takım elbisesini mi giymiş Aa! Okan Bayırgen? Okan Bayırgen dünya aşırı kemerle mi kırbaçladı? Aaaa! Eskiden televizyonda böyle şeyler mi vardı? Seray abla ne yaptın ya? <laughs> Öpkeni öpüyorum. <gülüyor> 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 Merhaba Ali'cim pardon. Buyurun pardon sizin için de bir şey yapabilirim. Hayır ya rica <laughs> ederim. Fazla dokunma hemşerimdir. zoruma ee, gider. Ona göre. Gerçekten, gerçekten mi? Malatyalı ya o <laughs> da ya. Malatyalı evet. mısın? Tabii ki. Abi. Şaka falan mı? tokat manyağı yapılası hareketler bunlar yemin ederim. Yani cidden tokat manyağı yaparsın. Rütük AFK. Gerçekten de Rütük AFK yani. Ya hayır şöyle. Saçma sapan şeyler bir girmesi güzel değil de yani yayında da biri de durup dururken affedersin de diğerinin bir tarafında ellemesin. ya yani niye elliyorsun? Bir kere kadın bir tane koymalı elini tersine. Senin kaysını yerim ben. <laughs> altın nerede bulunur? Hiçbir kuyumcu da yok. Sana süt bile bulunmaz. O ölçüleri nereden bulacağız? O tarifi nasıl yapacağız? Damın üstünde o neler İbrahim Tatlıses ile Mehmet Ali Erbil birlikte. <laughs> Artı 18 program. Artı 18, sekiz değil, ne? bu program. Ay. Kim dedi artı 18? Abla bilerek açmış ve bu programı savunuyor yani. Ne var meme maçı. Artı 18 bu program. Bu nasıl bir şey ya? Savunma bakmadan konuşayım. Yabancı canlı yayın kazalarına bakalım. Aa artık ne yapayım ki? Yukarı bakıyordum. <laughs> bu muhtemelen acı firarda <laughs> gibi program. Aa. Bana biraz böyle şey iğrenç geliyor ya. Ne krem yapacağım lan? Ha şimdi o, yapılan spor hareketini takip edebilmem için hangi bölgeye bakmam lazım sizce? Hmm. Hmm. Mikrofon. I <laughs> Geçiyorum ben bu ablayı. Anaconda'yı hiç e, Eye Tracker'la izlememiştim. Ben de merak ediyorum nerelere bakıyormuşum acaba. Ya niye banlanayım? Niye banlanayım çete? Ban yedim. Ban mı yedim? Ya banlanmamışımdır. Dedi ya. Kimler var? Onlara bir göz atıyoruz önce. Hmm. <laughs> bir şey diyeceğim. E, no, noobs midir? Noobis midir? Ne banlayan? O kadar gerilip tırnaklarımı yoluyorum ya. Oo, oh, oh. Yani görsel olarak gösterdi yetmiyormuş gibi. Ben bir kere bir şey diyeceğim evet bunları eleştiririz de yani izlememek de hani şey biraz izleyip yorumlarsın ne olacak abartma sen de yani.